Ben niye konuşayım, sen konuşsana.
Çünkü yeni hiç evlenmemiş, o yüzden diyorum ben.
Hiç evlenmemiş, çocuk meselesini konuştunuz mu diyor.
Bak çünkü onu diyorum size.
Ben mi konuşayım?
<laughs>
Ya Songül Hanım. Songül Hanım.
Sen sorsana.
Songül Hanım.
Evet buyurun.
Bak hiç evlenmemiş yani 0 kilometre daha ne istiyorsun?
Ay aman çok güzel espri yaptınız Mehmet Bey yani. Tebrik ederim.
Ben sizden yorum istemiyorum lütfen Mehmet Bey.
Çok ayıp ya.
Peki buyurun Işıl'cığım.
Çok ayıp. Lütfen özür diler misiniz Mehmet Bey?
Yani gerçekten var ya, vallahi var ya yani. Gerçekten.
Ay Mehmet Bey vallahi kırdığınız, devirdiğiniz çamlar kaç oldu yani. Çok ayıp ya.
Peki efendim, özür dilerim.
Hiç yakışıyor mu sizin yaşınıza?
Arkadaşlar lütfen biraz dikkatli olalım.
Ay ne kadar ayıp ya.
Ahmet abicim hoş geldin.
Sağ ol abi.
Rizelisin.
Espri yapıyoruz, hepimiz yapıyoruz.
Benim eski kardeşlerim var orada, futbolcular.
Şey yapıyoruz, eğleniyoruz yeri geldiği zaman.
İsmail Hakkı falan belki tanısın, börekçileri tanısın.
Tamam tanırım, bizim ülkeyle.
Hanımefendiyi dinlemişsindir tahmin ediyorum.
Dinlemişim.
Dinlediniz. Hanımefendi şu anda çocuk olmasını istemiyor. Siz de hiç evlenmemişsiniz. Hanımefendi hakkında ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben saygı duyuyorum buna ya.
Bitti.
Adnan Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim yorumunuz için.
Vallahi çok sinirlendim ha.
Songül Hanım, Songül Hanım yorum yapabilir miyim?
Evet buyurun.
Mehmet Bey size bir çay içirsin arkadaşlarım, olur mu arkada?
Ahmet Bey,
Buyurun alkışlarla buyurun.
yorum yapabilir miyim Zuhal Hanım?
Yani mümkün mertebe herkese kibar davranmaya, saygılı davranmaya çalışıyorum.
Tamam, konu kapandı, yapmayın.
Öyle biriyim zaten yapı olarak. Herkesi de çok seviyorum. Herkese de aynı eşit davranmaya çalışıyorum ama yani hadsizlik, saygısızlığa tahammül etmem. Kimseye de burada kimseyle dalga geçtirtmem yani.